Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu oyuna kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. O zaten dışarıda tehlike varmış. Tehlike hanımdılar. Bunlar tehlikenin başı. Tehlike birazcık daha olacaktı arkadaşlar. Hadi şimdi evimizi yapalım. Yapalım. Bir. Arkadaşlar bu arada oyunun linkini bir önceki videoda açıklamaya bırakamadım. Doğrulama istedim. O yüzden videonun yorumlarından bakabilirsiniz arkadaşlar. Linkini oraya yazdım. Düştüm. 750 param var. Hadi. Ama ben ev korumalı olsun diye biraz küçük yapacağım. Ama bu kadar da küçük değil. Bu arada arkadaşlar sete bakın. İnşaat meselesi. Uy, şuraya çok kötü bir canavarlar geldi. 800 param var. 800. Para biriktirince 2500 para olan şeyi alacağım. Ama arkadaşlar şu 1500 paralık olan da gerekebilir. Ama neyse onu almayacağım ya. Onu sonra alırım arkadaşlar. Hadi ev yapıyoruz. Hadi o zaman. Hemen evimi yapmaya başlayayım. Hemen yapıyorum zaten. Düştüm ya. Canavarlar sakın gelmeyin. Ben meşgulüm şu an canavarlar. Geleyim demeyin sakın. Sakın Selen'e geleyim demeyin canavarlar. Şu an çok işim var.
Ama arkadaşlar şuraları da biraz büyütmem gerekebilir arkadaşlar. Düştüm ya. Geri tırman. Hadi tırman. Heh. Tamam. Yanına aldık. Heh. Hadi bakalım. Düşüyordum az daha, çok korktum. Yanlış yeri sildik. Birisi var, adı Kostik ama devamını okuyamadım. Evinin çatısını yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü eğer burada bir tehlike olursa diye tavana tırmanırım. Onun için de merdiven kullanacağım. Heh. Hadi bakalım. Çok çalışıyorum arkadaşlar bu arada bu ev yapmak için. Siz de görüyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz Hatırlıyor musunuz? Birinci bölümde evimi silmiştim. <laughs> İngilizce bilmediğim için silmiştim evimi. Hadi bakalım. Hadi. Öf, yoruldum ya. Ama arkadaşlar keşke dokunduğumuz yere ekleyebilsek. Evet, böyle kötü yapmışlar ya. Heh. Buraya da koyduk.
Tamamdır. Şimdi buralara da yaparsak olur. 950 param var arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuraya çok kötü saldırı yapmışlar. Öf, benim evime hiç kimse gelmiyor nedense. Tamam. Şuralara da yapayım. Acaba arkadaşlar ben çalışıyorum diye mi gelmiyorlar? Hiç bilmiyorum ki. Aha. Şurada birisi benim evimin etrafında dolaştırdı canavarı. Ama evime de girebilirdi yani. Evimi güvenli yapıyorum çünkü. Allah. Düştük. Benim 1000 param oldu artık. 1000. 2000 para. Dur kaç dakika olmuş? Yetiştirebilirsem 7 dakika olmuş. Tamam, bu videoyu kaç dakika yapsam? Hiç bilmiyorum ki. Hadi. Ben evimi güvenli yapacağım arkadaşlar, güvenli. Arkadaşlar bu arada girişe de kapı eklemem lazım. Dur yanlışlıkla eve ışınlandım. Hadi. Tamamdır. Hadi. Lütfen. Hemen bitirmek istiyorum bu evi. Tamamdır. Şimdi eve kapı ekleyebilirim. Bu kapıları da açabiliriz artık. Ve üstüne de bir şey eklemem lazım. Hadi şuraya da eklersem tam olacak.
Ve girdi. Şuraya merdiven de yapsam çok iyi olacak. Acil durumlarda çıkabileceğim bir merdiven varsa. Ya da dur ya, merdiven yapmayayım. Merdiven olmaz. Zıplatma aracı yapalım. Heh. Aha. Catnap'in arkadaşı birisinin peşinde. Ben yoruldum. Biraz dinleneyim şurada da. Ben burada dans ediyorum arkadaşlar. Biraz sessizlik lazım bana. Tamam, bu kadar sessizlik yeterli. Tamam. Ve evine şuraya da bir şey yapmam lazım, bakayım. 10 dakika olmuş. Bu video 12 dakika olabilir arkadaşlar. Ya da yapmama gerek yok ya. Tamam. Ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu yoruma yine linkini bırakacağım. Şurada dans ederek bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Bugün sizlerle beraber Build a Survive oynadık. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.